Stacy'nin çok parası vardı. Mary'nin ise yalnızca sanatı vardı. Acaba hayallerini gerçeğe dönüştürebilecekler miydi? Öğrenmek için Lalilu'nun yeni videosunu izleyin. Stacy dışarıda hava iyiyken bile kürk mantosunu giyerdi. Ölçü alalım ve yapay kürkten iki parça çıkaralım. Parçayı keselim. Yalnızca bir kürk yelek yapabildik. Ancak Stacy için kollar ekleyip bir kürk manto yapacağız. Tabanları kırmızıya boyayalım ki tasarımcı ayakkabısı gibi görünsün. Ayakkabıları altın akrilik boya ile kaplayalım. Şeffaf bir oje ile kapatalım. Bebeğimizin yüzüğü ve küpeleri için büyük taş kullanalım. Stacy yalnızca özel yapım çanta kullanıyordu. Stacy okula kendi arabasıyla gidiyordu. Yürüdüğü zamansa her yere fazla miktarda para saçıyordu. Değerli taşları ve kürkü ışıl ışıl parlıyordu. Mary'nin bu tarz şeylere gücü yetmiyordu. Birazcık oturmalı ve kendimi toparlamalıyım. Selam minik kuş. Kanatların uçmaktan yoruldu mu? Muhtemelen de çok açsın. Senin için biraz kırıntım var. Bu sana iyi gelecektir. Kızlar okulun önünde toplanıyordu. Selam. Seni burada daha önce görmemiştim. Ne güzel bir yüzük öyle. Teşekkürler. Çok sıra dışı bir elbisen var. Çevre dostu bir tasarımcının yaptığı benzer bir elbise görmüştüm. Kızlar iyi birer arkadaş oldular. Hadi Mary için rahat kıyafetler hazırlayalım. Eski bir eldivenin tüm fazlalıklarını keselim. Çizgili ve rahat bir süveter yaptık. Eldivenin iki parmağını birer sıcak çorap için kullandık. İçlerinde zaten delikler var. Mary'nin boynu etrafında kalın bir atkı saralım. Mary gece uykusunu iyi alamadı. Uyumadan önce duvardaki güzel tablosuna bakardı.
Wow!
Bir gün ben de böyle çizmeyi öğreneceğim. Mary sanat hakkında eski bir kitabı okurken uykuya daldı. Oyuncak bir telefon yapmak için bir mobilya kataloğunun renklerini kullanabiliriz. Parçayı altın renge boyayalım. Marka logosuna sim serpelim. Ön tarafa bir ekran yerleştirelim. Koruyucu ekran yerine şeffaf oje kullanabiliriz.
Stacy ünlü bir influencer'dı. Kendi iPhone'uyla çektiği bir moda vlogu vardı. Takipçilerine yeni bir koleksiyon göstermek için bir moda butiğine geldi.
Mmm.
Eminim bu görünüm binlerce beğeni alacaktır. Hadi bir kumbara yapalım. Bir cam şişeyi kutu içecekten kestiğimiz metalle kapatalım. Metalik kartondan birden çok bozuk para yapalım. Büyük hayaller için küçük birikimler lazım derler. Bugün Mary'nin şanslı günü.
Wow!
Ne bulduğuma bakın. Bir kuş ona teşekkür etmek için bu bozuk parayı gösterdi.
<laughs>
Evdeyken domates turşusu yiyordu.
Mmm.
Ne güzel bir yemek. Bu şişe de çok kullanışlı oldu. Bulduğum parayı bunun içine koyacağım. Şişe dolduğunda Mary kumbarasıyla sanat malzemeleri dükkana gitti. Bütün doğru şeyleri orada bulabilirdi. Bir bere, boya ve fırça seti. Şövalye çok pahalıydı ama bunu kendimiz yapabiliriz. Mary bir an önce resim yapmaya çalışmalarına başladı. Arkadaşı Stacy çalışmasını fark etti.
Wow!
Gerçek bir yeteneğin var. Daha fazla tablo yapmaya devam etti. Stacy arkadaşını davet etti ve bir sanat koleksiyoncusuydu. Tabloları gördüğü anda çok etkilendi ve tabloları satması için Mary'e yardım etme sözü verdi. Eski bir telefon kılıfından bir iPad yapalım. Arka kısmını metalik kartondan yapalım. Bir kamera ekleyelim. Ön kısma bir ekran ekleyelim. Kenarları boyadıktan sonra arkaya bir logo ekleyelim. Öğrencimiz ders çalışmak için kütüphaneye geldi. Kitap yerine iPad'den çalışmayı tercih etti. Bu çok daha kullanışlı. Milyonlarca kitap alabiliyor. Geri kalanı için de Google kullanırım. Tasarım kağıdını bu şekilde katlayalım. Köpük kağıdıyla bir kitap yapalım. Kitap isimlerini yazalım. Çok fazla kitap var. Bir iple bağlayayım. Yoksa hepsini taşımam imkansız olur. Mary'nin elektronik kitap okuyabilme şansı yoktu. Kitaplarını her gün taşımak zorundaydı. Gerçek kitapları okumak çok daha güzel. Hatta sanat tarihi okumak için çok daha iyiler.
Geniş bir strafor tabakayla ince olanı birleştirelim. Uygun parçalar seçtikten sonra parçaları mor satenle kaplayalım. Toplu iğneler gerçek stili ortaya çıkarır. Yatağın alt kısmına bir parça karton ekleyelim. Boncuklardan ayak yapabiliriz. Arka kısma yerleştirelim. Tente yapmak için yatağın dört köşesine tahta çubuk yapıştıralım. Şeffaf bir ipek kumaş ekleyelim ve üst kısma da kurdele ekleyelim. Altın bir iple perdeleri arkadan bağlayalım. Bir maske ve ipek yastıklar yatağımızı daha da konforlu hale getirecektir. Ne güzel bir gün. Yatmadan önce aynada kendime bakacağım.
<laughs>
Hala harika görünüyorum. İyi geceler Stacy. Tatlı rüyalar. Katalogdan aldığımız örneği altın bir kurdeleyle kaplayalım. Kart numarası ekleyelim. Zengin kızın o kadar çok parası vardı ki nereye koyacağını bilmiyordu. Para yönetimimi daha iyi yapmam gerekiyor. Bana yardım eder misin? Elbette.
Hmm.
Kolay taşınabilen altın bir kart yaptık. Bir şeker kutusu alalım ve alt kısmına eski bir kulaklık kablosu yerleştirelim. Bir bağlantı ucunu kapatalım. Bakır kablodan bir fiş yapalım. Sıvı sabun kutusundan bir parça alıp saç tokasına yapıştıralım. Mikrofon ve kulaklık kısmının yumuşak kısımlarını yapalım. Gri köpük kağıdından kontrol paneli yapalım. Siyah boncuklardan da tuş kısmını yapalım. Mary akşamı evinde geçiriyordu. Birdenbire telefon çaldı. Bu sanat koleksiyoncusu. Güzel haberler var. Tablon çok güzel yorumlar aldı.
Wow.
Çok mutlu oldum. Kırmızı ve pembe renk hafif gilleri karıştıralım. Istakozun kıskaçlarını, gövdesini ve kuyruğunu şekillendirelim. Modelleme aracıyla desenler çizelim ve tabağa akrilik boyayla vurgular yapalım. Bir marul yaprağının üzerine ıstakozumuzu koyalım ve sebze ekleyelim. Çok güzel görünüyor. Stacy bir şeyler atıştırmak için en sevdiği balık restoranına geldi.
Hmm.
Her zamankinden alacağım. Pekala efendim. Taze ıstakozunuz istediğiniz şekilde hazır. Bu çok lezzetli. Altın kartımla ödeyeceğim.
Şeffaf bir kabın içine noodle'ımızı dökelim. Baharat ekleyelim. Koruyucu folyo kağıdının ardından etiketle yapıştıralım. Ve Mary'nin yemeği hazır. Stacy'nin siparişi geldi. Vay, ne harika bir korse. Ve üzerimde harika durdu. Selam, çok güzel görünüyor. Mary buzdolabı poşetinden bir korse yapmaya karar verdi. Pekala, tıpkı gerçek korse gibi oldu. Sabah olduğunda sanat koleksiyoncusu kızları ziyaret etmişti. Sen ne kadar şanslı bir kızsın öyle. Tablonu yüklü miktarda bir değere sattım.
Wow!
Yetenek ve çalışma Mary'i zengin ve ünlü biri yapmıştı. Videomuzu beğenmeyi, Lalilu'ya abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.